Önünüzde duruyor. Mesela demiş ki beyaz sis. Aynı şekilde aşağıdaki ikinci modülde de aynı şekilde demiş. Beyaz sis demiş. Sisin de hemen şurada parmağımızın da görüyorsunuz artısını demiş. Yani bu demek oluyor ki yani sis ampulüne gelen artı kabloyu keseceğiz. Beyaza bağlayacağız arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Mavi sağ sinyal artı. Yani sağ sinyalimize gelen artı kabloyu bulacağız. Modüldeki mavi kabloyu buna bağlayacağız. Sarı demiş sis ampulü. Hani üst tarafta beyaz sis artı demiştik ya hani. Sisin artısını kesip girmiştik ya. Sarıyı da yani kesip girdiğimiz için sisin ucunda kalan ampul, yani sisin ucunda kalan kablo boşa çıkmıştı. Bu kabloyu da sarıya bağlayacağız. Bakmayın. Yeşil park artı demiş, siyah park eksi demiş, kırmızıyı da kontak demiş. Kontağa bağlamanın mantığı şu. Araç kontak açılmadığı zaman modülü devre dışı bırakması arkadaşlar. Zaten siyah park denilenleri ben parkın artısına eksisine girdiğim zaman ben park lambasını yakmadığım sürece bu modül devreye girmeyecek. Zaten yeşil park denilenleri ben parkın artısına eksisine girdiğim zaman ben park lambasını yakmadığım sürece bu modül devreye girmeyecek.
Siyah.
Mantık olarak ben bu şekilde yapacağım.
Zaten yeşil park.
Kırmızı kontağı boşta bırakacağım. Bağlantıyı anlamışsınızdır umarım.